Buram buram tarih kokan muhteşem Karaman görüntülerini aktarıyoruz ibrala.com Karaman Haber sitesinde. Karaman'ın kuzeyinde yer alan Karadağ'daki Madenşehri, Değle ve Üçkuyu ören yerleri kış turizminin önemli destinasyonları arasına girmeyi hedefliyor. Çok sayıda kilise ve manastırın bulunduğu bölge, bazı kaynaklarda Barata Antik Kenti olarak geçse de antik dönemdeki adı kesin olarak bilinmiyor. Günümüzde, binbirkilise olarak anılan bölgenin, geçmişte piskoposluk merkezi olduğu biliniyor. Avrupa'dan Kudüs'e giden Hristiyan hacıların uğrak yeri olan bölge, geç antik dönemin de en önemli üç merkezi arasında gösteriliyor. Bölge, milattan sonra 4. ve 9. yüzyıllar arasında yapılmış onlarca kilise, manastır ve mezarlar ile inanç turizmi açısından zengin bir mirası barındırıyor. Yazın binlerce kişinin ziyaret ettiği bölge, kışın da özellikle fotoğraf tutkunlarının ilgisini çekiyor. Şimdi hep birlikte o görüntüleri ve yapılan açıklamaları izleyelim, ibrala.com Karaman Haber sitesinde.
Köyümüz milattan sonra 100. 200. yılda başlamış kurulmaya. Roma yapıtları ağırlıklı ruhban okulları şeklinde binbirkilise olarak geçen bir bölgedir. Burası Karaman'ın kuzeyinde, Karadağ'ın da kuzeyinde bir yerdir. Doğal olarak doğal zenginlikleri olduğu gibi kültürel zenginliklerimiz daha çoktur. Bu kiliselere yazın binlerce insan gelip turist olarak gezmektedir. Hele son zamanlarda daha da çok artmıştır. Kışın ise fotoğraf tutkunları doğal güzellikleri ve kültürel güzellikleri çekmek için köyümüze yine aynı teşrif etmektedirler. Köyümüzün içinde, yani normalde binbirkilise olarak geçiyor da köyün içinde 48 tane ana kilise var bu şekilde. Bu bir nolu kilise. Bunun gibi 48 tane var. Artı bir tane piramidel yapıda anıt mezarımız var. Yanında bir tane tapınak mezarımız var. Yeni açıldı, bu kazılardan sonra çıktı. Bir de aşağıda yani ender bulunan eksentra dediğimiz bir yapımız var. Ayakta kalan. Ama yani ayakta kalmayıp da köyün içinde yerleşik alanın içinde de diyorum ya 48 tane böyle kiliselerimiz var.
Bunun yanında onlarca da su için kullanılan sarnıçlar.
Bunun yanında Her kilisenin en aşağı bir iki tane yani merdivenle inilir büyük sarnıçları var. Yeraltı sarnıçları. Bu da yüzlerce yani onlarca falan değil yani. Ha, yeraltı olarak da zaten 3 metre bir sel dolgumuz var. Ondan sonra kiliselerin tamamı yer altında zaten. Açıldığı zaman Efes, Milet harabelerini bırakmayacak kadar eserimiz var.
Doğası, kültürel yapısı olarak muazzam bir yer, eşsiz bir yer. Özellikle kışın çok güzel doğal manzaralar oluştuğunu duyduk, gördük. Bunları deneyimlemek için biz de buraya geldik. Çeşitli alanlarda fotoğraf çekimleri yaptık. Şu an bir nolu kilise yapısının içerisindeyiz. Gerçekten muazzam bir tarih yatıyor burada. Hem yerin üzerinde hem yerin altında. Muazzam bir tarihimiz, çok değerli bir tarihimiz var. Burası bir turizm cenneti olabilecek potansiyele sahip bir yer.